Kripto Ekonomi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda özellikle bugün Twitter gündemini ve genel itibariyle kripto para piyasasındaki genel gündemi hareketlendiren Dogecoin ile ilgili konuşacağız. Daha sonra da grafik bakacağız arkadaşlar. Dogecoin'de son durum nedir? Hemen hızlı bir şekilde videomuzu çok uzun tutmadan kısa kesmeye çalışacağım arkadaşlar. 20 Nisan'la ilgili özellikle bir haber var arkadaşlar. 20 Nisan Dogecoin günü ilan edilmesi için harekete geçildi diyor. Nedir peki bu? Bitcoin'e tepki olarak çıkarılan Dogecoin kısa sürede beklenmedik bir başarıya imza attı. Şimdi ise bir grup 20 Nisan'ı Dogecoin günü ilan etmek için kolları sıvadı diyor arkadaşlar. Özellikle Reddit'te başlattıkları GameStop olayıyla bilinen Wall Street grubu şimdi de radarına Dogecoin'i aldı diyor arkadaşlar. Şimdiye kadar Reddit ve Elon Musk'ın desteğiyle neredeyse 0.5 dolar seviyesine kadar tırmanan Dogecoin için tarihi gün ise diyor 20 Nisan. Şimdi arkadaşlar 20 Nisan'da özellikle Dogecoin'de büyük bir pump beklentisi oluştu. Özellikle bu bizim Wall Street'teki arkadaşlar Elon Musk'ın yine zaten bunların arkasında onları desteklediğini de biliyoruz. Bunlar tamamıyla gümüşle başlamışlardı bu pump yapma olayına. Daha sonrasında farklı finansal enstrümanlarla, çeşitli hisselerle, bu GameStop hissesiyle vesaire işlemlerine devam ettiler. Çok afaki noktalara getirmişlerdi özellikle GameStop hisselerini. Dolayısıyla buralarda ciddi para kazanma eğilimiyle yapılmış hareketler bunlar. Sonuç itibariyle pump arkadaşlar hacmin yüksek bir şekilde alım talebiyle, yani kitlelerin sayıca fazla, miktarca fazla kitlelerin hızlı bir şekilde alıma yüklenmesi ve dolayısıyla suni olarak da fiyatın geçici olarak özellikle belli bir yerden belli bir yüzdeyle yukarı yönlü hareket etmesine biz pump diyoruz. Yani hatta kanalımızda pump ve dump'la ilgili çok güzel bir Ayşegül hocamızın videosu var. Eğer hiç bilmeyen varsa o videomuzda arkadaşlar izleyerek pump ve dump'la ilgili bilgi sahibi olabilirsiniz. Şimdi bu pump'la ilgili bir sıkıntı şu arkadaşlar. Özellikle belli seviyelerden sonra, belli yükselmelerden sonra alım yapan arkadaşlar düşüşe geçtiği zaman pump'tan sonra büyük zarar etme potansiyelini içinde barındırır. Yani yüksek miktarda bir kar içinde barındırırken pump'lar aynı zamanda da yüksek miktarlarda da zararı içinde barındırır. Yani bunlar aslında yüzdesel olarak %50 yüzdedir. Yani risk genel itibariyle yarı yarıyadır. Kesinlikle burada pump olacak, fiyat uçup gidecek ve ben de çok ciddi %50, %100 kar edeceğim düşüncesi yaratılır. Ama bu düşünce reelde herkes için geçerli değildir. Belli başlı kişiler tabii ki %50, %100 karını alabilir ama belli bir kitle de mutlaka ciddi oranda zarar edecektir. Çünkü çok hızlı yukarı gittiği için çok hızlı geri gelecektir. Dediğimiz gibi pumplar zaten genel piyasa gidişatıyla alakalı bir konu değildir. Özellikle belirli hacimlerdeki Altcoin'lerde zaman zaman pump ve dump'lar olur arkadaşlar. Dump da zaten pump'ın tam tersi, aşağı yönlü hareket yapılması, satışın fazla gelmesiyle alakalı bir durum. Burada da diyor ki arkadaşlar işte Dogecoin ile ilgili burada özel bir tweet atıldığını söylüyor. Wall Street'in kurucusu olarak bilinen kişi, lideri olarak bilinen kişi. Twitter kullanıcısı 20 Nisan'ın <clears throat> Doge'nin günü olacağını söyledi diyor. Dolayısıyla buradan da 20 Nisan'la ilgili bir beklenti içerisine tüm dünya gündemine girmiş oldu. Biz hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar burada keşfete baktığımız zaman Twitter'da yine Türkiye gündeminde de 117.000 tweet atılmış. Doge Day diyor arkadaşlar, 4-20 Nisan'ın 20'si diye burada bir hashtag oluşmuş. Bu hashtag üzerinden de şu an Türkiye gündeminde birinci sırada. Peki biz burada Dogecoin'e baktığımız zaman CoinMarketCap sayfasında zaten Dogecoin'in şu an için bu haberi fiyatladığını görüyoruz. %24'lük bir ekranda yükseliş söz konusu. Yine grafik üzerinden de bir kısa bir bakış yapacağız az sonra. Şimdi arkadaşlar piyasa değerimiz 50 milyar doların üzerinde. Hacimimiz 24 saatte %37 artışla bu arada 31 milyar doların üzerinde, yaklaşık 32 milyar dolarlık da hacim var. Şimdi bu ne demek? Yüklü miktarda, yani 24 saatte yüklü miktarda alım ve satım olmuş demek Dogecoin'de. Yarınki bu dump'la ilgili, özellikle pump'la ilgili de yüklü alınma belki devam edilecek arkadaşlar. Fiyat belki yukarıya, daha da yukarıya gidebilecek. Belki 45-50 sentlere de çıkacak. Ama sonrasında ne olacak? Ciddi miktarlarda satış gelecek. Daha sonrasında o satış geldikten sonra insanlar panikle ve korkuyla satacak. İnsanlar sattıkça düşüş devam edecek. Düşüş devam ettikçe insanlar satacak ve bu döngüyle çok ciddi büyük zararlar yazacak. Özellikle amatör olan arkadaşlarımız, bu konuyla ilgili çok fazla tecrübesi olmayan arkadaşlarımız ciddi zararlar edecek. Bu 2 kere 2 4 arkadaşlar. Dogecoin'in grafiğine de hızlı bir şekilde baktığımızda özellikle 12-13 Nisan'dan itibaren Dogecoin'de zaten çok anormal bir şekilde yükseliş geldi. Burada yine biz yükselişin ne kadar olduğunu görmek için şöyle kapatasak baktığımız zaman arkadaşlar %560, yani 5.6x'lik yaklaşık 6x'lik bir yükselişi biz zaten 12 Nisan'dan itibaren görmüşüz. Yani bir haftada %500 %600 yukarı gitmiş. Dolayısıyla burası zaten sağlıklı bir gidişat olmamış. Özellikle piyasa düşüş dönemindeyken bu kadar yükselmesi ve her şeye rağmen tüm kripto para piyasasına, Bitcoin'e rağmen bu kadar çok yukarıya gitmesi tamamıyla pump'la ilgili sunidir arkadaşlar. Pump'la ilgili bir gelişmedir. Şimdi yarınki bu gelişmeyle ilgili illaki de ben değerlendireceğim diyen arkadaşlar varsa burada yapılacak hareket şu. Özellikle biz pump ve dump'ları kesinlikle tasvip etmiyoruz arkadaşlar. Doğru da bulmuyoruz. Genel yatırım stratejilerine, piyasa gidişatına, bunların her şey, grafik analizleri, teknik analizleri, her şeye ters bir durumdur bu. Tamamen suni bir konudur.
Ama özellikle Elon Musk gibi kişiler bu pump olayını seviyor. Güzel karlarda, çok yüklü miktarlarda büyük karları da ceplerine koyuyorlar arkadaşlar. Doğruya doğru şimdi. Ama bunun yanında ne oluyor? Küçük yatırımcı çok ciddi şekilde üzülüyor arkadaşlar. Yukarıdan özellikle çok giriş oluyor. Küçük yatırımcı bakıyor %30 artış olmuş, %50 artış olmuş. Gidiyor alıyor. Neden? %100'e çıkacak düşüncesiyle. Dolayısıyla bu da akabinde bir satış geliyor ve tepetaklak oluyor arkadaşlar. Ha satayım matayım derken siz emrinizi girerken emrin gerçekleşesiye kadar belki %30 %40'lıkta bir düşüşle karşılaşıyorsunuz. Sonrasında da soğuk suyu içiyorsunuz. Şimdi burada destek ve direnç seviyelerine baktığımız zaman özellikle şu an an itibariyle fiyatımız 0.39'dan işlem görmekte. Alttaki desteğe yakın arkadaşlar 0.37. Bir üstteki direncimiz ise bizim 0.44 0.45 dolar. Peki yarınki beklenti ne olacaktır? Özellikle bu direncin kırılmasıyla birlikte kendisini yeni bir zirve, özellikle son aylarda hiç yaşanmamış olan bir zirveye doğru gitmesi beklenmektedir. Ama zaten şu an fiyatımız bizim bu haberi fiyatladı zaten Dogecoin. Bunu da unutmamak gerekiyor. Çünkü bu son derece önemli bir durum. Eğer hiç fiyatlamamış olsaydı belki yarın daha farklı, daha fazla bir şekilde fiyatlayabilirdi. Ama belki yarın baktığınız zaman Dogecoin'de bir düşüşle de karşılaşabilirsiniz. Neden? Çünkü zaten öncesinde bugün sadece %20-25'in üzerinde bir kar getirmiş. Zaten son bir haftada %500'ün üzerinde 5x'lik, yaklaşık 5x'lik bir kat getirmiş. Dolayısıyla zaten anormal derecede yükselmiş. Artık bunların hepsiyle birlikte belki de o zirvelerden biraz daha yukarıya gidecektir. Belki oralardan da satış gelecektir. Yüklü miktarda Elon Musk gibi arkadaşlar yüklü miktarda satış koydukları takdirde ne olacaktır? Küçük yatırımcı büyük zararlarla karşılaşacaktır. Yani burada gaza gelmeyle ilgili büyük bir sıkıntı var. İnsanlar sabahtan beri Dogecoin soruyorlar bize. Burada gaza gelip de işte çok zengin olacağım, paramı işte 5'e 10'a katlayacağım hayalleri kurmayınız. Çünkü Dogecoin'de öyle ne yapılırsa yapılsın, çok büyük pumplar da olsa bir para 5'e 10'a gitmez. Gidenler vardı ama özellikle de Dogecoin noktasında sıkıntı büyük arkadaşlar. Zaten çünkü çok fiyatladı. Eğer fiyatlamamış olsaydı, şuradaki yatay seyrini 6 sentlerde hareket ediyor olsaydı belki bu hareketi yapması yarın beklenirdi. Ama zaten yapmış, zaten katlamış. Buradan sonra kalkıp da bir daha 5 kat daha gider şeklinde düşünmek bence son derece yanlış. Özellikle bu piyasada yeniyseniz, amatörseniz kesinlikle pump ve dump'tan uzak durmalısınız. Bu kesinlikle bir kumardır arkadaşlar. Yatırım şekli de zaten değildir. Onu da belirtmiş olalım. Kumar konusunda ise bu tamamıyla olaya dikkat çekme mahiyetine söylüyorum. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar stop koysunlar. Yalnız stop koyarlarken de şunu yapsınlar. Kesinlikle mesela 0.40'tan aldınız.
Kalkıp da 0.39'a stop koymayın. Stopunuz çalışmaz. Çünkü çok hızlı yukarıya ve çok hızlı aşağıya gidecektir. Stop aralığınızı, stop limiti ve stop limitin aralığını mutlaka çok fazla bir şekilde açmanız lazım ki o rakamlarda satış satabilsin. Yoksa çok arayı çok dar koyarsanız, stop limitle limit arasındaki mesafeyi çok yakın koyarsanız satışınız gerçekleşmez. Sonrasında çok büyük zararlar edersiniz ve üzülürsünüz arkadaşlar. Ben genel olarak bilgilendirmeyi böyle yapmış olayım. Değerlendirmek, değerlendirmemek vesaire herkesin kişisel kendi görüşüdür. Bu videoda anlatılanların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Uyarılarımızı dikkate almanızda da fayda vardır. Zarar etmemeniz adına, çünkü bu piyasada fırsatlar bitmez. Özellikle genel teknik analizlerimize dikkat ettiğimiz zaman fırsatlar önümüzdeki süreçte karşımıza çıkacaktır. Kaldı ki sadece böyle dumplarla, pumplarla fırsat kovalamak geçicidir, kalıcı değildir. Belki bugün %20, %30 para kazanırsınız ama yarın yine bir dump ve pump grubu ararsınız arkadaşlar. Dolayısıyla onları da her zaman bulamazsınız. Ama genel itibariyle grafiklere hakim olursanız, piyasaya hakim olursanız neredeyse her gün belli oranlarda karlar edebilirsiniz veya belli zaman dilimlerinde. Onun için son derece önemlidir. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz de lütfen abone olursanız bizi sevindirirsiniz arkadaşlar. Kripto Ekonomi Telegram grubuna da hepiniz davetlisiniz. Videonun açıklama kısmından da tıklayarak Kripto Ekonomi Telegram grubuna katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar. Hoşçakalın arkadaşlar.